Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle yağmur sonrası bir güvercinleri uçurayım dedim. Yağmur yeni durdu. Evet, uçmak isteyen var mı? Tabii şu anda daha dediğim gibi komutla uçmuyorlar. Aa, şu tezgantiyi çıkartmasam iyiydi. Çünkü arkadaşlar bu şu anda tek konan, tek atan güvercin bu arkadaşlar. Hay maşallah, bak bak bak, koca olandan kankasını görüyor musun arkadaşlar? Ben bir şey yapmadan kendileri uçtu bak. Helal olsun la size. Bak tezganti duydu onları. Ha ha bak. Bak arkadaşlar bak. <laughs> Hocam şey kullanma demişler. Daha kuşlar yeni uçmaya alışıyor. Poşet kullanma hocam. Poşeti ileride kullanırsın. Korkutma kuşları. Zaten yeni yeni uçmayı öğreniyorlar. Burada ne kaldı? Şu kanadı yeni yeni gelen siyah alaca mı, siyah keşfir mi diyelim arkadaşlar buna. Bak gene oraya koyarsan var ya. Ha oradaymış, pardon. <laughs> Günahını aldık siyahın. Bir diğer siyah kaldı burada. Arkadaşlar toplu uçuyorlar mı diyelim. Al işte bakın arkadaşlar. Hava çok güzel ama ya. Yani dedim şu güzel böyle yağmur sonrası havayı yakalan. Baksanız arkadaşlar şu gökyüzüne bir. Şöyle bir bakın arkadaşlar gökyüzüne. Aha, tüm kuşlarımız. Zoom'umuz yoktur. Çünkü bir 8K denemek istedim arkadaşlar. 8K ile zoom olmuyor galiba. Bir tam bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Şöyle bir deneyelim. Ne kadar? Yo, zoom yapılıyormuş. Ama ha zoom 5x'e kadar düşüyor. Tamam, 8K'da sadece 5x yapılabiliyor. Normalde 20x zoom yapabiliyorum. Bu da böyle olsun. Yağmur sonrası sizlere 8K bir video paylaşmak istedim. Güvercinlerimiz nasıl arkadaşlar bu arada? En son koca oğlan ve kankasını ikili uçurmuştuk. Bence artık yavaş yavaş toplanmaya başlamış kuşlarımız. Nedir sorunumuz? Bir tezganti güvercinimiz bak. Bak o direğin oraya bak konuyor. Bak diğerini de kötü alıştırıyor. Ha bak normalde arkadaşlar o keşfir oraya konmuyordu. Ha, konmadı. Gene de konmadı. Helal olsun bak.
Şu anda tek atan güvercin bu arkadaşlar. Tek atan tezganti. Vay be. Uçuyorlar arkadaşlar maşallah. Yani tam toplu olmasa da şu anda tezganti kondu. Onun dışında başka hiçbir yere konan yok. Sadece çok dağılıyorlar. Şu anki durumumuz o. Çok dağılıyorlar. Bakın. Şurada bak 3-5 tanesi burada. İkisi burada. İkisi, üçü şurada. Umarım görüntüleyebiliyorumdur. Bak. Ama şey hiç ayrılmıyor. Koca oğlan ve kankası arkadaşlar şunlar. Bakın ikisi yan yana hiç ayrılmıyor. Bakın. Şimdi yanlarına biri de ah ikisi hiç dip dibe resmen arkadaşlar. Nerede ya onlar? Ah. Bakın arkadaşlar. Resmen hiç ayrılmıyorlar. İki göv pasta. <laughs> Ya en önemli konu zaten şu sağa sola konmaması. Onun dışında eğer sağa sola konmuyorsa bu tezganti gibi zamanla bölük toplanır. Şu tek siyahı niye hocam ürkütmedin diyecek olursanız şu siyah alacanın kanat yok arkadaşlar. Şimdi yani kalktı mı o mesela ilk kalktığında şuraya gitmişti. Şimdi düşer falan uğraşmayalım. Yoksa normalde bu siyah güvercinimiz de uçuyor diğerleri gibi. Arkadaşlar bakın. Fena değil. 3'ü 5'i 3, 6, 7 tane saydım şu an havada. Tezganti ile 8. Bir de şuradan gelen bir güvercinimiz var. 9. Şöyle bir yağmur sonrası kısa bir video paylaşayım dedim. 8K'yı da bir hem denemek istedim ama güvercinlerimiz konmuyor. Heh. Siyah geldi. Şöyle bir sorti yaptı. Olacak ya arkadaşlar. Yani ben bayağı umutluyum bu güvercinlerden. Yeter ki bir yerlere konmasınlar. Konmadıktan sonra gerisi kolay. Yine çok güzel yorumlar gelmiş. Bazı yorumlar inanılmaz eğlenceli. <laughs> Dilinize sağlık arkadaşlar. <laughs> Klavyeye dokunan parmaklarınız dert görmesin. Öyle eğlenceli güzel yorumlar var ki. Hocam diyor seni izlerken diyor depresyona diyor giriyorum diyor. Bir arkadaşımız <laughs> yapmış. Biri yazmış strese giriyorum diyor, diye yazmış. Biri demiş sabah stresimi almak için senin videonu açtım yazmış. Arkadaşlar sadece çatıya konular, dikkat ettiniz mi? Yani öyle sağa sola bir yere konmak yok bakın.
Sadece şu tezganti var. Elden çıkacağız bunu. Olmadı Berat'a bunu ben geri veririm. Ya da derse ki hocam birine hediye et benim adıma, başka birine derse. Çünkü bakın hiç başka konan yok. Bir tek bu var. Gördüğünüz gibi koca oğlan ve kankası maşallah kalktıkları gibi hiç ayrılmadılar yan yana. Keşbir de havada değil mi arkadaşlar? Evet. Şu aynen. Bu keşbirde bir böyle bir sağa sola konma var. Bakalım bu sefer konacak mı? Lan hadi lan keşbir. Sen de zaten şu tekten uçuyor bakın. Ara sıra koca oğlan ve kankasına eşlik ediyor. Ara sıra ayrılıyor onlardan. Bak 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 geldi arkadaşlar bakın. Bak koca oğlan kankasını yakalamaya çalışıyor. Ha bak şu an üçü bir. Tamam. Siyahın üçü konmuş. Şu Fenerbahçe mi? Bakayım. Ha aynen Fenerbahçe. Beyaz bir güvercin olacaktı, o yok. Allah Allah. Bir yere konan kuşumuz da hiç dikkat etmedim ama. Sade beyaz olan bir tane. Nerede? Evet. Şu an bir tek onu göremiyorum. İçeride kalmış olabilir mi? Yok. Allah Allah. Şu Ali ve Mehmet Eren kardeşlerin verdiği güvercinin tek bir kanadını açacağım kısmetse. Onu da ufak ufak. Ha bu arada tamam, ne yok derken bangoyu çok erken açtık arkadaşlar. Yani tek kanadını açtım. Sonra tuttum. <laughs> İkinci kanadını da açtım. Gidiş o gidiş arkadaşlar. <laughs> Bango gitti. Demek ki yani bakın bunları alıştırırken ki yaptığım doğru olanmış. Yani tek kanadı açıp burada uzun birkaç hafta, 2 hafta, 3 hafta biz tek kanat buraya inçik yaptırdık. Ama bangoyu ne yaptık? Hemen direkt açtık kanadını. Ha geliyor bak tezgahı. Gel gel gel. Seni çıkarım ben. Bunu çıkayım değil mi arkadaşlar elden? Lan siz var ya siz. Keşbir yok. Keşbir bir yere attı mı? Açlık durumumuz nedir? Bir bakalım.
Şöyle yere de biraz atalım. Evet, gayet de aç. Yok, keşbir konmamış arkadaşlar. Günahını almayalım. Keşbir orada. Nuri abiyi çek diyenler olmuş. <laughs> Sormam lazım arkadaşlar. <laughs> Herkes gönlü razı olmuyor. Çeşitli, herkesin bir sebebi var video çektirmeyenler. Kimi güvenlik kaygısından, kimi göz olur diyor. Ne bileyim ben. Birçok kişiye de teklif ediyoruz. Çektirmek istemiyor. Saygı duyuyoruz. Yapacak bir şey yok. Maşallah. Koca olan ve kangası uçmaya doymuyor. Beyaz yok. Allah Allah. Bak beyaz da o kadar uçtu ha. Aha. Şurada bir beyaz var, tek gördüm. Aha, şurada şurada şurada. Bakayım oraya konacak mı? Konmadı. Oraya da konmadı. Ama buraya da gelecek mi? Bak şu tarafa doğru gidiyor. O bizim beyaz mı? Allah Allah. Ha, döndü. Ben uzaktan görüyorum ama. Tabii pırıltı oldu. Ay maşallah, koca olan inişine kurban senin ve kankası. Bu arada gördüğünüz gibi nasıl olmuş ceviz arkadaşlar. Çok rahat indiler bu sefer güvercinler. Açıldı. Tepelerini aldım cevizin. Hadi keşbir. Direkt konarsan helal olsun sana. Bu beyaz niye böyle yaptı ya? Aha geliyor. Allah Allah. Büyük ihtimal bir yerlere kondu arkadaşlar bu beyaz. Ben görmedim. Benim görmediğim bir yere kondu. Ama ağzı da ayrık mı? He, ağzı da ayrık. Allah Allah. Tamam. Bu beyaz Nur abinin bölüğüyle uçtu arkadaşlar. Büyük ihtimalle onun bölüğüyle uçtu, uçtu ve oraya konmadan geldi. Helal olsun sana. Güzel, o bölüğün içinden çıktı geldi buraya. Nur abi fark etti mi acaba beyazın bölüğün içine girdiğini? Fark eder. Yani güvercin besleyen, böyle bu tarz filo uçuran arkadaşlar isterse 100 güvercin olsun arkadaş, içindeki bir tane yabancıyı fark ediyorlar. Çünkü birçok damda ben bunu gördüm. Ve <laughs> hayret ediyorum o işe arkadaşlar. Adamın 100 güvercini var arkadaşlar. Hocam bir tane yabancı var diyor. Keşbir. Allah Allah.
Hadi la. Ha şöyle iyice geriye çıkayım. Hadi hadi. Yapma be. Ha konmadı. Bir sortu yaptı ablamın evine ama. Allah Allah. İnşallah Keşbir de zamanla böyle diğerleriyle birlikte konmayı alışır. Yani elden de çıkmak istemiyorum. Şöyle bir ufak bir pırıltı yaparım. Heh. Hadi hadi. Allah Allah. Yok, kuşları da oynattık ama. <laughs> İşin ilginç yani, Keşbir de güvercinler içinde şu anda rengini en beğendiğim kuş. Tabii koca olanın yeri bir başka. Çünkü o ilk uçan kuşumuz burada. Kankasını da tabii ki. Hadi be. Ya niye konamıyor ki ya? Allah Allah. Hadi. Hadi. Ya aslında Allah Allah. Ya açık aslında şuradan şu kablo da çok engel oluyor bize de. Bununla ilgili yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Telefon kablosu bu. Nereye gitti? Ha? Yoruldu yoruldu. Nasıl arkadaşlar? 14 dakika mı olmuş? Helal. Bak o cevizi de kestik. Şuradan rahat gelsinler, çekiniyorlar, konamıyorlar diye. Çok hızlı geliyor ya Allah. Nedir sebebi arkadaşlar bu güvercinin böyle konamamasının? Uf, nasıl hızlı geliyor. <laughs> Allah Allah. Evet evet, yavaşla. Bu ilk uçmayı öğrenirken annesi düzgün öğretememiş arkadaşlar. Bence ondan sebep. Yani annesi böyle heyecanlı bir tipmiş bunun. Bak. Hızlı, bu da şimdi bu haliyle konsa resmen çakılacak yani. Yavaşlamayı bilmiyor. Ya da fren sisteminde bir sıkıntı var. Gelmedi. Nereye gitti? Evet. Keşbir, seni bu kadar bekledim. Şu saatten sonra başka yere konarsan yazıklar olsun.
Düzgünce uçup konargaya konan sizleri tebrik ediyor ve küçük bir ikram ile sizleri ödüllendiriyorum. Sana yok Keşbir. Nereye gittin? Halen uçuyor, halen havada. Nur abi görüyor mu acaba onu? <laughs> Ulan helal olsun, bak kuşlarını kaldırmadı bak. Keşbir orada tek başına geziyor. Gitti mi? Evet. Keşbir büyük ihtimalle buralara bir yere kondu. <clears throat> Çünkü ortadan kayboldu. Şu aşağıda bir yere attı kendini. Evet, ne diyorsunuz? Bu keşbir zamanla düzelir mi? Yoksa tezganti ile birlikte onu da elden çıkalım mı? Her zaman olduğu gibi o değerli yorumlarınızı esirgemeyin. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa, bir şey fark ettim ben ama şu anda. Tamam. Neyi fark ettiğimi siz yazın arkadaşlar. Ah. Zaten çok belli de ne oldu. Siz yazın yoruma. <laughs> Şimdi anladım olayı ben. Görüşürüz arkadaşlar.